Çektim serseriyi kenara. Lan oğlum dedim, sen yanlışlardasın. Bu niye abi dedi, nedir hatamız kusurumuz? Lan dedim, haysiyetsiz şerefsiz. Bu tabii aman abi çok ağır konuşuyorsun dedi. Ve Allah'ın eşeği dedim. Hak ettin ki biz sana bu şekil konuşuyoruz tabii. Bu aniden bana böyle kurbanlık koyun gibi kafayı uzattı. Abi dedi, varsa eşekliğimiz vur iki tane düşelim ayaklarının altına diye yollar yapıyor. Derken hocam yıl oldu bin yetmiş bir. Alparslan seher vakti çıktı çadırından. Üstüne giymiş beyaz kefeni, kendisi önde, orduları arkada, dört nala Malazgirt Ovası'na dalıyorlar. Yok, Kenar! Ayıp oluyor ama ya! Biz burada konu mankeni olarak mı bulunuyoruz? Sayın abone!
Ya ne var Numan abicim ya? Benim bir kulağım sende, ben seni dinliyorum, sen anlat.
Hadi oradan be! Hiçbir anlattığımı dinlemiyorsun lan sen benim. Demin mevzuyu kesip aniden Malazgirt Savaşı'nı anlatmaya başladım. Ruhum bile duymadı be.
Ya nasıl duymadı be Numan abicim be? Ben dinledim o Malazgirt Zaferi'ni. Hani bin yetmiş birde oluyor. Ee, hani sayıca bizden çok daha güçlü bir düşman ordusuna karşı hani. Ya ne anlattınsa dinledim işte. Ya vallahi abicim ya.
Hadi oradan ya. Malazgirt Savaşı'ndan önce ne anlattıydım peki?
Hmm. Ayastefanos Antlaşması.
Bak.
Yok, o daha sonraydı. Gazneli Mahmut?
Kırılıyorum.
Hmm. Birinci Kılıç Arslan.
Kırıyorsun.
Yok be, dur. Aman tamam ya, Cilalı Taş Devri.
Hadi lan. Hem dinlemiyormuş hem de oturup akara kukara yapıyor bize ya.
Ya Numan abicim anlatsana şu durumu ya. Yani bak iki gündür arıyorum. Sıdıka'nın evden kimse cevap vermiyor ya. Hayır, kıza bir şey oldu mu diye merak ediyorum. Hem benim bir kulağım sende abicim ya. Numan abicim be. Hadi şimdi bana bir tane de İnebahtı Savaşı anlat ha.
Hadi git işine ya.
Ya, ya Numan abicim sen de buluttan nem kapıyorsun ya. Allah'ım ya.
Gel canım benim, gel bakayım. Aman da minik kızlar, çilli hanımlar, sen git arası hadi. Gelin bakayım abla bize, gel gel. Ebeğini yerim kız senin, gel. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Kız Sıdıka, bana bak, biz bu hayvanları bundan sonra dolabın derin dondurucusunda saklayalım diyorum ha. Ne dersin? Hay yeni ev küçükbaş hayvancılığa pek müsait değil de. Kızım bir düşünsene. Hay kümesi bilmem neyi nereye kuracağız orada, yer yok ki. En iyisi kesip dolapta saklayalım. Yavaş yavaş yeriz ha.
Aşk olsun kız anne. Demek evde bir oda eksik olsa beni de kesip yiyeceksiniz siz.
Aa, ne alakası var kızım? Yamyam mıyız biz seni kesip yiyeceğiz? Laf. Ben karışmam Sıdıka. Hani baban da tavuklara yer yok, bir an önce bunları keselim diyor ha.
Olur mu öyle şey ya? Ya bu tavuklar bizim aileden sayılır. Kaç yıldır besliyoruz. Civcivliğini bilirim ben şunca azdır.
İyi o zaman. Kendi odanda beslersin Sıdıka. Beraber yatar kalkarsınız. Değil.
Beslerim valla, ne olacak ki? Yatarız beraber ibicik ibicik. Siz hiç merak etmeyin kızlarım. Ablanız şöyle balkonda falan bir yer bulur size.
Psst, abla. Bunu sana Kenar abim yolladı.
Ne? Kenar mı yolladı? Ne be?
Cep telefonu abla. Al şunu, az sonra Kenar abim seni arayacak.
Ne? Şş, çocuk nereye bak? Üf, oğlum ne yapacağım lan ben bunu?
Ne o kız öyle cibi cibi öten şey ha? Ne oluyor?
Üç. Tavuk. <laughs> Tavuk. Bak ötüyorlar işte. Sen cıbı cıbı cıp. Cıbı cıbı cıp. Sen de keserim diyordun ama ne marifetleri var hayvanların. Gel bili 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 gel. Gel gel gel. Cıbı cıbı cıp. Cıbı cıbı cıp gel. Bili bili bili. Cıbı cıbı cıp.
Kız Sıdıka nereye gidiyorsun ha? Hay deli şey, o tavukla kim bilir ne haltlar karıştırıyor gene. Hani biz yine eve değil, toptan akıl hastanesine taşınmalıyız.
Çalıyor açan yok. Şimdi bana bak, doğru kıza verdin değil mi lan telefonu?
Tabii abi, niye yanlış birine vereyim ki? Sıdıka ablayı herkes tanır bizim mahallede.
Ne demek lan Sıdıka ablayı herkes tanır? Ulan o kadar düllendi mi mahallede bizim manita? Doğru konuş Beberuhi. Alo. Alo. Çekil. Sıdıka sensin değil mi? Benim Kenar.
Evet biliyoruz. Hı, hı. Ne istiyorsun Kenar?
Beni arayan oldu mu Sıdıka?
Nasıl yani beni arayan oldu mu? Sen deli misin Kenar?
Hayır yani cep telefonum uzun süredir sende de. Yani o peşimdeki paçoz manitalardan biri aramıştır diye soruyorum. Yani ararlarsa yok de.
Sen hakikaten yok olsana Kenar. Niye doldurdun oğlum bana durduk yerde bu cep telefonunu?
Ya, ya ama mecbur kaldım Sıdıka. Sizin evin telefonu kaç gündür cevap vermiyor ki.
Bu çok doğal Kenarcığım. Çünkü biz artık bizim evde oturmayacağız. Hem doğal olarak da telefonu söktürdük. Anladın mı?
Yani kimin evinde oturacaksınız Sıdıka? Ben anlamadım yani.
Taşınıyoruz ot kafa. Babam evi müteahhite verdi. Yenisi yapılıncaya kadar ailecek başka bir eve çıkacağız.
Nereye? Ya, nereye taşınıyorsunuz ya?
Maalesef hala kapsama alanının içindeyiz Kenar. İki sokak ötede başka bir eve geçeceğiz.
Yakında bir yere taşınmış olmanıza çok sevindim Sıdıka. E, gerçi kutup veya ekvator dairesi içinde bir yere taşınsanız bile ben seni bir şekilde kapsardım ama...
Kenar, bir şey soracağım.
Sor hayatım.
Ben bu telefonun acemisiyim de bu alet nasıl kapanıyor?
Gayet basit sevgilim. Şimdi üzerinde telefon şekli olan bir kırmızı tuş var. Ona basıyorsun, kapanıyor.
Hmm, kırmızı ha? İyi.
Evet canım. Alo Sıdıka. Bak ne diyeceğim. Alo. E, alo Sıdıka. Ya alo orada mısınız? Ya alo Sıdıka. Ya taşındınız mı? A alo ya Sıdıka ya. Kapatmış ya. Vay be. Kapatmış riyakar kadın.